Bu arada bu mahkemenin kararı dün e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin de gündemindeydi. Kararın siyasi olduğunu savunan e, muhalefet temsilcileri tepkilerini dile getirdiler. E, AK Parti Grup Başkan Vekili Muhammet Emin Akbaşoğlu ise bağımsız ve tarafsız yargı kendi kararını verir dedi. AK Parti Grup Başkan Vekili Bülent Turan ise Habertürk yayınındaydı dün akşam. İstinaf ve Yargıtay süreçlerine dikkat çekti.
Hem istinaf hem Yargıtay boyutu olacaktır. Yani kesinleşmeyen bir karar var.
Bağımsız ve tarafsız yargı kendi kararını verir.
AK Parti'den karar kesinleşmedi uyarısı, muhalefettense tepkiler geldi.
Siyasi yasak getirdi. Tarihi bir çelişki. Ne boyun eğeceğiz ne tehdit edeceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak her zeminde mücadele edeceğiz.
Alınan bu yargı kararıyla halk egemenliği ilkesi iktidar tarafından görüyoruz ki rafa kaldırılmıştır.
İstanbul halkının iradesi açıkça çiğnenmiştir. Bu konu siyasi bir konudur, hukuki bir konu değildir.
Mahkeme kararı iktidarın da muhalefetin de gündemindeydi. Muhalefet Ekrem İmamoğlu'nun iki yıl yedi ay hapis cezasına çarptırılmasını siyasi olarak nitelendirdi. Habertürk yayınına katılan AK Parti Grup Başkan Vekili Bülent Turan ise yargı süreci bitmiş değil dedi.
Temyiz aşaması, yargı aşaması devam etmektedir. Meydanlarda polemik yapmayı tercih ederiz. Siyasetçiler de kendi ağızlarına dikkat etmesi lazım.
Biraz da şey kaldığı için.
Yargı kendi kararını versin.
Benim
Belediye başkanının ahmak ifadesi çok yanlıştır. Kınıyoruz desin.
C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a okuduğu şiir nedeniyle verilen hapis cezasını hatırlattı.
Cumhuriyet Halk Partisi o siyasi yasağın kaldırılması için Adalet ve Kalkınma Partisi ile burada anayasa değiştirdi. Şu anda İstanbullu'nun yönet dediği Ekrem İmamoğlu'na. O zaman Recep Tayyip Erdoğan yönetsin demişti. Birileri siyasi yasak getirdi. Şimdi Ekrem İmamoğlu yönetsin dedi, siyasi yasak geliyor.
Şiirden dolayı ceza alan bir örnek yok Tayyip Bey'den başka.
Görülmekte olan bir dava hakkında yasama meclisinde yargı yetkisinin kullanılması ile ilgili soru sorulamaz, görüşme yapılamaz veya herhangi bir beyanda bulunulamaz. Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımıza yapılan atıflarla ilgili şunu ifade etmek isterim ki, Siirt'te okuduğu bir şiirle ilişkilendirilerek değerlendirmeler yapıldı. Bu Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu kitaplardaki Ziya Gökalp'in bir şiirinin okunması münasebetiyle bir dava görülmüştü. Bu ayrı bir meseledir.